Virüsle mücadele kapsamında sahil bantlarında piknik yapmak, spor yapmak, yürüyüş yapmak, balık tutmak, bu tür faaliyetler haftanın her günü yasaklanmıştır. Konuyla ilgili vatandaşlarımız duyarlılık göstermişlerdir. Şu anda sahil alanları boş. Biz de görevimize devam etmekteyiz. Koronavirüsü salgını ile mücadele kapsamında Darıca Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak 7 gün 24 saat görevimizin başındayız. Denetimlerimiz devam etmektedir. Market, manav ve pazar yerlerinde ambalajsız şekilde satılan yaş sebze ve meyveler tüketicilere seçilmeden satıcılara poşetlenerek satılacak.
Abla sağlığın için dokunma diyoruz. 2,5'a domates ya.
Sayın büyüklerimiz, önümüz Ramazan Bayramı. Ellerinizden öpmeye geleceğiz. Lütfen evde kalınız.